İzmir'in Bornova ilçesinde Balkan müzikleriyle tanınan yirmi dokuz yaşındaki müzisyen Berkay Büyük, kanser tedavisi gördüğü hastanede yakalandığı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzmirli müzisyen Berkay Büyük'e dört ay önce şiddetli karın ağrısı şikayetiyle gittiği İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde lenf kanseri teşhisi konuldu. Tedavi için özel bir hastaneye sevk edilen Büyük burada koronavirüse yakalandı. Kanser tedavisinin yanı sıra koronavirüs tedavisi de görmeye başlayan Büyük yirmi dokuz Kasım günü yaşamını yitirdi. Bornova ilçesindeki Hacılar Kırı mezarlığında toprağa verilen Büyük'ün ölümü ailesiyle sevenlerine büyük yasa boğdu. İki evladından birini kaybetmenin acısını yaşayan Basri Büyük, her şey dört ay içinde oldu. Oğlumuzu kaybettik. Hepimiz şoktayız dedi. Balkan göçmeni olan Basri Büyük, oğlunun müziğe on yaşında başladığını anlatarak her geçen gün kendini biraz daha geliştirerek başarılı işlere imza attı. Oğlumuza göbek adı Cahit olmak üzere Berkay adını vermiştik. Müzik aşkı belki de Cahit Berkay adından geldi. on yaşında yeteneğini fark edince amatör bir org aldık. Çalmaya başladı. Her geçen gün kendini biraz daha geliştirdi. Düğünlere gitmeye başladı. Balkan müziğini ilerletti. Yugoslavya'ya giderek orada müzik bilgisini genişletti. Kendisini yenileyebilen bir çocuktu. Durmak bilmiyordu. Yorulmadan çalışırdı. Fotoğrafçılık ve organizasyon konusunda çalışmaya başladı. yirmi iki yaşında askere gidip geldi. Dükkanını açtı. Yerel bir kanalda Balkan müzikleri üzerine program yaptı. İzmir onu tanırdı. Çevresi genişledi. Biz ailesi olarak ona ve kardeşine her zaman destek verdik. O da kendi becerisiyle güzel başarılara imza attı. Müzik onun ayrılmaz bir parçasıydı. Baro lakabıyla tanınırdı dedi babası. Arkadaşlar ne yazık ki ölüm var. Herkes bir gün ölüp gidecek. Berkay kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.